Hocam. Hocam.
Söyle evladım derdini.
Hocam içimde bir sıkıntı, bir stres, bir bunalım.
Senin içine cin girmiş evladım.
Yani çekin alın hocam, içimde ne varsa alın çekin kurtarın beni şu hayattan ya.
Ben sana bir iksir hazırlayacağım. Dağdan bayırdan böyle topladığım organik otlardan, çiçeklerden yapacağım. Hiçbir şey kalmayacak. Tek seansta bunları çıkarıp senin içine alacağım. Bunu al iç evladım, çok rahatlayacaksın.
Hocam çok fazla karışım oldu orada. Yani buzağı dilinden tut da. Hocam keçi pisliğin kadar bu bir şey yapmaz.
Onun tadını, aromasını, organikliğini veren o zaten. O çıkarır cinleri.
Oh, ölmüşlerinizin canına desin hocam.
Afiyet olsun.
Hocam bu dilde bu uyuşukluk var.
O olur. Gayet normaldir. Dilinde uyuşma olur, başına biraz dönme olur, miden bulanır. Ama o cinleri söker alır içinden.
Abi mi hocam? Hocam. Le. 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 Le.